Buradalar.
Harputlu şerefsiziymiş. Eceline susamış.
Ali! Allah'ım ne olur sana bir şey olmasın.
Ne oldu? Ne oldu Ali'ye? Ha? Ne oldu? Nerede? Ver bakayım. Ali? Ali? Ne oldu Ali'ye? Nerede? Ha? Ya hem bu telefonun sende ne işi var?
Ben telefon çalınca siz yoktunuz. Belki önemlidir diye açtım. Özür dilerim. Allah'ım ne olur diye bir şey olmasın ne olur.
Hoca, biz böyle kaç zebani haklayıp kaç cehennemden çıktık. Buradan da çıkarız evvelallah.
Çıkacağız tabii pilot. Ben daha oğluma gideceğim.
Senin oğlun da mı var?
Var mı ya pilot? Aslanlar gibi bir oğlum var.
Vallahi sürprizlerle dolusun hoca. Bazen seni hiç kestiremiyorum. Hem de hiç.
Sana ne dedi Ali peki ha? Neredeymiş? Neredeymiş söylesene.
Ben sadece elin tuttuğunun haberini verdim.
Tamam. Geliyor muymuş ha?
Hayır, hayır bilmiyorum. Sonra da silah seslerini duydum işte.
Belki yanlış duymuşsundur. Hemen öyle ortalığı velveleye verme silah falan diye.
Anne, kimin silahı varmış?
O da nereden çıktı Alican?
Siz söylediniz, ben duydum.
Alican, nasılsın bakalım? Babamız nerede?
Benim babam yok ki.
Anne, Alican'ı odasına götürür müsün?
Tabii yavrum. Hadi bak gel sana meyve suyu aldım.
Doktor bey, Alican babasını öldü biliyor. Şimdilik bilmesini de istemiyoruz.
Kusura bakmayın, ben de bilmiyordum.
Özlem Hanım. Bakın eğer yapabileceğim bir şey varsa.
Yok. Yapabileceğin hiçbir şey yok.
Ali neredesin? Neredesin?
Oğlum hasta pilot. Bana ihtiyacı var. Yani buradan kurtulmam lazım.
Kurtulacaksın hoca. Merak etme, çıkacağız buradan.
Çıkışın yok pilot. Burası sana da yanındakine de mezar olacak.
Şimdi ne yapacağız hoca?
Ne oldu pilot? Kurşun ata ata bitti değil mi? Ama merak etme. Ben de adrese teslim bir kurşun var. Sen şimdi paşa paşa teslim ol. Söz. Canını yakmayacağım. O kurşun adrese teslim edilecek.
Gel lan gel. Gel de göstereyim sana o kurşunun hangi adrese gireceğini.
Hazır mısın pilot?
Hiç olmadığım kadar hoca.
Tamam. Tamam babacığım oldu. Ararım ben şimdi.
Ne diyor?
Pilotun yanına gidecekmiş de aramış ulaşamamış.
Ay İlhan'ın işleri. Ayol adam çalışıyor orada. Sohbet yeri mi Allah aşkına?
Yok, açmıyor.
Siz girin içeri.
Ali Bey gelince birkaç test daha yapacağız. Herhangi bir enfeksiyon olmadığından emin olmak için. Tabii Ali Can'dan da kan alıp değerlerine bakmamız gerekiyor.
Yine mi yine?
Oo, çok az kaldı anneciğim. Bunlar son değil mi doktor bey?
Evet, aynen öyle. Ali Bey gelince görüşürüz.
Tabii gelirse.
Ali amca da mı hasta?
Yo, nereden çıkardın? Değil. Bebeğim, sen birazcık dinlen. Ben hemen geliyorum, tamam?
Nerede bu Ali? Başına ne bela açtı yine acaba? Ha? Tam da ilik uyumuşken olacak şey mi bu?
Ali işte. Değişen hiçbir şey yok. Yine aynı bak, yok.
Bir daha mı arasak?
Ne oldu lan? Öldüler mi?
Öldüler, öldüler.
Yolun sonuna geldin Erputlu. Kalk bakalım. Kalk! Anlat bakalım. Derdin ne pilotla ha? Ne istiyorsun?
Ecelini. Ulan işimiz var diyoruz lan, işimiz, işimiz. Nesini anlamıyorsun?
Pilot, ne yaptın sen? Niye vurdun adamı?
Ya buna ne dil dökeceksin hoca? Bunun yaşaması israf, israf. Bari burada bırakalım da kurda kuşa yem olsun. Onlar da nasiplensin, bir faydası dokunsun. Neyse, ben şimdi Vedat'ı arayayım, bize iki tane araba getirsin de sen de zaman kazanmış olursun, çocuğuna yetişirsin. Ya telefonu arabada unutmuşum. Gidip alayım da. Zaten taş kafa çoktan anlamıştır bizim kaçtığımızı.
Nasıl kaçar lan bu? He, nasıl kaçar? Ne halt ediyorsunuz lan siz?
Vallahi patron biz de anlamadık.
Hay sizin yapacağınız işin. Birolo! Nereye kaçarsan kaç. Benden kurtulamayacaksın. Azrail'in olacağım senin.